Haydi bakalım rastgele gelsin. Çek bakalım. Yavaş yavaş. Heh.
Ha, bu bak.
Göster. Nerede? Devam.
Oğlum, oğlum gövce de var lan.
Bak bakayım levrek var mı? O ne?
Var, bak levrek. <laughs>
O ufakmış ama. Dur bakayım. Yaklaştır.
Allah kadifeye bak.
Evet geliyor. Sazana bak ortada.
He.
Dur. Ha maşallah.
Bak ağ çarpık atmışız buraya, denk gelmemiş. Hep senin yüzünden.
Orası karşıya geldi ya. Oraya ne girmiş? Sazan mı girmiş?
Evet.
Dolandırmış. Ha maşallah. Geliyor.
Abo elim acıdı.
Ha maşallah.
Kaçıyor lan.
<laughs> Of, o ne?
Allah canını. Sazan kaçtı valla. Allah Allah. Leblebi gibi dökülüyor ama.
<laughs> Yavaş yavaş.
Ya neyi yavaş dökülüyor.
Ha.
Şu ip çöz de karşıyı.
Dur bekle. Kal öyle. Eski kanala gidelim mi?
Ne yapacağız?
Aa, atalım. <laughs>
Siktir git ya. Ağı buraya atalım oğlum.
Vallahi atalım kişileyelim. Ne diyor?
Olmaz diyorum, ben sabah işe gideceğim diyorum. Sen de erkenden evine git diyor.
Bıraktım. Bekle.
Oldu.
Lan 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 lan. Poşete sığmadı ha. Ha maşallah. Şuna bak. Avuç abi. <laughs> Şu ne? Ya balığı gibi ha.
Yok be. İşte lan şu ya balığı oğlum, o değil bak şu.
Heh. Devam et. Bak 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 sazana bak. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Kaçmaz mı bak.
Göster bakayım. Al eline.
Aha aşağıda büyük geliyor vallahi. İnşallah düşmez.
O iyi dolanmış ya.
Şu büyük geliyor.
Ha maşallah. Aç bakayım. Yan çevir. Balığın rezilliği.
Ya, kepaz ettin bizi buralarda.